Ay. Ya sen de duydun mu ya? Kurbağalar dünyayı isyan edecekmiş. He vallahi o ne saçmalıksa hiçbir şey anlamadım. Ben de. Ay. Kurbağalar dünyayı isyan edecek. Ya öyle diyorlarmış dedim, isyan edecekler mi dedim gerçekten. Abi. İsyan etmezler. Dünyayı da kurbağalar nasıl dünyayı? Değil mi? Abi. İsyan etmeleri mümkün değil. Ya mümkünse o zaman ne yapacağız? Dünyayı isyan edecekler. Küçücük boyunla bunlara mı inanıyorsun? İsyan edecekler diyoruz şurada. Be küçücük boyun. Bir kere burada miyavlayan benim, tamam mı? Sen de Abi beni niye unutuyorsunuz ya? Sen nereden geldin? Bu diye ne oldu mu? Bir kez bana vurma. Bir kere bana... Ya bir git ya. Biz kurbağalar dünyayı isyan edeceğiz. Dünyanın sonu geldi. Biz kurbağalar dünyayı isyan edeceğiz. Tekrar söylüyorum. Dünya kurbağalar tarafından isyan olmayacak. Bunu bilin istiyorum. Dünya kurbağalar tarafından isyan olmayacak çocuklar. Anladınız mı? Anlamadık.
İyi misin? Alo. Alo. Kurbağalar dünyayı isyan edecekler. Etmeyecekler. Edecekler. Etmeyecekler. Edecekler ama etmeyecekler. O ne demek abicim? Hiçbir şey olmayacak demek. Emin değilim. Sen ne zaman bir şeyden emin oldun? Gebermedim ki. Sen geberdin mi? Belki. Şaka mı? Konuşabiliyorsam evet de şaka değil. Konuşamazsam gebe. Yani şey. Bu senin hiçbir şey anlamadım. Bu senin hiçbir şey anlamadım. Bu senin hiçbir şey anlamadım. Bu da benim her şeyi anladığımı gösterir. Düz düz düz. Düz düz düz. Düz. Ne var? Kaplumbağa. Şu şakayı bir kere de yapmalıyoruz ya. Her zaman düz düz. Hala düzüm. Bana ne? Hala düzüm yalnız. Ben de düzüm. Yalnız hala düzüm, haberiniz var değil mi? Bence şimdi dalga geçmenin sırası değil. Evet, haklısın. Çünkü şimdi dalga geçmenin sırası. Ne demek istiyorsun? Şimdi bu gördüğünüz olmuş çocuk, bu görmüş olduğunuz çocuğu cennete yolluyoruz. Yani burada hayatı tutunuyorum. Yardım etsin. Artık hayata tutunmuyoruz. Gördünüz mü? Ben de hep düz durur demiş. Hala düzüm yalnız. Yani düz durdurmadılar.